Canım isterse mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için çıtır lokma tatlısı yapacağım. Biliyorsunuz Ramazan'da da kan şekerlerimiz düşüyor. İftara çok güzel gideceğini düşündüm. Umarım beğenirsiniz. Yapılışına geçiyorum. Şerbetimiz için 2,5 su bardağı toz şeker, 1 dilim limon ve 2 su bardağı su. Tenceremizin içerisine toz şekerlerimizi alıyoruz. 2 su bardağı suyumuzu da alıyoruz. Biraz karıştırıyorum. Ve bir dilim de limonumu ilave ediyorum. Ve ocağıma pişirmeye götürüyorum. Arkadaşlar 5 dakika kaynatıyorum. Ve kaynamış olan şerbetimi bir kaba aldım. Soğumaya bırakıyorum. Diğer yandan hamurumuz için 2 su bardağı su, 4 su bardağı un, yarım paket yaş maya, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 çay kaşığı tuz. Yaş mayamızı yoğurma kabımızın içerisine alıyorum. Bir çatal yardımıyla eziyorum. Biraz su ilave ediyorum. Ardından bir çorba kaşığı şekerimi de ilave ediyorum. Kalan suyumu da ilave ediyorum. Ve unumu biraz biraz ilave ediyorum. Çırpıcıyla tekrardan karıştırıyorum. Diğer kalan unumu da ilave ediyorum. Arkadaşlar tuzu da ilave ettim. Maalesef onu çekememişim. Ve böyle kaşıkla çırpıyorum. Ve çırpmış olduğum hamurumu bir streç yardımıyla kapatıyorum.
Üzerine bir örtü örtüyorum ve onu dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra dinlenen hamurumu açıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, hamurumu çok güzel mayası kabarmış. Ve tekrardan bir kaşık yardımıyla havasını alıyorum. Ve lokmalarımı dökmek için ocağıma alıyorum. Arkadaşlar, böyle avucumla hamurumu sıkıyorum. Çay kaşığıyla yapıyorum bu işlemi. Çay kaşığını sıvı yağına batırıyorum. Böyle sıkmış olduğum hamuru koparıp yağımın içerisine atıyorum. Arkadaşlar, burada yağım çok kızgın olmayacak. Tabii soğuk da olmayacak. İkisinin arası olacak. Çünkü çok kızdırırsanız lokmalarınız çabucak pişer ve içerisi hamur kalır. Ve kızartmış olduğum lokmalarımı soğuk şerbetimin içerisine atıyorum. Ve 2 dakika bekletiyorum. Bekletmiş olduğum lokmalarımı bir tepsiye alıyorum. Arkadaşlar, bir tabağa almıyorum. Onların ayrı ayrı kalmasını istiyorum ki çıtır çıtır kalsınlar. Daha sonra şerbetimi buzdolabına kaldırıyorum. Biraz daha soğuması için. Arkadaşlar, yağımı da birazcık soğuttum. Hemen kızgın yağ atmıyorum bu işlemi yaparken. Tekrardan lokmalarımı biraz ılımış olan yağımın içerisine atıyorum.
Arkadaşlar, şerbetimi buzdolabından getirdim. Kızartmış olduğum lokmalarımı soğuk şerbetimin içerisine atıyorum. Arkadaşlar, vermiş olduğum bu püf noktasının sayesinde sizler de çok güzel evlerinizde lokmalar yapabilirsiniz. Hemen şerbetini içerisine alıyor lokmalarım. 2 dakika bekletince tepsimin içerisine alıyorum. Arkadaşlar, tekrardan şerbetimi buzdolabına götürüyorum. Ve tekrardan yağımı biraz dinlendirdim. Hemen kızgın yağ atmıyorum hamurumu. Kalan hamuruma da aynı işlemi uyguluyorum.
Arkadaşlar, benim lokma tatlım hazır oldu. Gördüğünüz gibi servis tabağına aldım. Çok güzel kızardı ve içine şerbetini çok güzel çekti. Hepinize tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.